Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Karamel Yapım'ın Kanal 7'nin 7'de izlenen yeni dizisi olan Emanet'ten bahsedeceğim. Annesiz ve babasız kalan yeğenleri Yusuf'u kutsal bir emanet gibi gören Seher ve Yaman'ın kalplere dokunan öyküsü Emanetle izleyici karşısına çıkıyor arkadaşlar. Bir yandan ablasının ölümüyle sarsılıp yeğenine sahip çıkmaya çalışan Seher, diğer yandan ağabeyinin emanetini korumak için her şeyi göze alan Yaman. İki ayrı dünyanın geceyle gündüzün bu savaşında tek kazanan olacak. O da aşk. Bir emanet aşkı korumaya çalışanların öyküsü emanetle ekranlara taşınıyor arkadaşlar. Emanet dizisinin kanalımızda haberlerini göreceksiniz arkadaşlar. Bakalım emanete kim sahip çıkacak arkadaşlar? Yaman mı, Seher mi? Yoksa Yaman ve Seher arasında aşk başlayacak ve geri dönüş olmayan bir aşk olacak. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Emanet dizisini seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. İyi seyirler, hoşça kalın.